Başka bir örnek vereyim. Şu ana kadar hep şu ifadeyi kullanırdım. I have been working hard for years. Gerçekten ben yıllardır çok yoğun çalışıyorum. Peki I have been working hard couple months. Niye? Bu videolar başladı. Son birkaç aydır çok çalışıyorum. I am working hard this month. Ha, o zaman bakın burada zaman sınırlanması yapıyorum. Arkada zaman kiplerim var. For gibi, since gibi, aynı şekilde yet gibi ifadelerim var. Belirsiz alışkanlıkları nitelendirilen. Am is are'ı am is are yapan ise cümlenin arkasına gelen zaman kipinden başka bir ifade değil. Peki bu zaman kipinin içinde karşımıza gelen görüntü ne? Diyor ki üç tane ifade var. Her birimizin araç kullandığını varsayarak belki park sembollerinden ne yaptığımı anlatsam daha kolay olur. Şöyle bir park işareti yapsam ve üstüne ters işareti yapsam park edilmez. Ee, bir tane daha park işareti yapsam yedi ile dokuz arasında park edilmez. Diğerinde ise park edilebilir. Ben cümlenin içinden bu P'leri çıkarttım. Onun yerine T'leri yerleştirdim. O zaman park edilmez ifadesinin yerine zaman kullanma ifadesi. Am is are'ın arkasında kullandığımız geniş zaman. This month, this year, this term gibi ifadeler. Yazalım. This month, this year ya da this term ya da this quarter gibi ifadelerimiz. E diğeri sınırlı zaman olarak nitelendirdiğimiz ifade. Bu sınırlı ifadelerimizin içinde today, today, this week, this, this ne olsun, this morning gibi ifadelerimiz olsun. E, gelecek zaman diliminde ise bu tamamen vermek zorunda olduğumuz ifade am is are'ı am is are'ın hangi zaman diliminde kullanıldığını anlatabilmek adına. Tomorrow, next week, tomorrow, next week, next year gibi ifadeler. O zaman örneklerimi tekrar edeyim. I have been working hard for over than twenty years. yirmi yıldan daha fazladır yoğun çalışıyorum. I have been working hard recently. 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 Ya da nowadays. Nowadays. Ya da since January dediğimiz ifade. I am working hard dediğim zaman arkasına geniş zaman kipi kullanıyorum. This month, this year, this term, this quarter gibi. Ya da I am working hard today, this morning, this week gibi. Ya da I am working hard gelecek zaman kipini kullanarak tomorrow, next week, next year dediğim